Merhaba arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugünkü macerada arkadaşlar burada bir V işareti var. İşçilik çok süper. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu işçiliği görüyor musunuz? Murçla yapılmış. Buranın doğal olması imkansız. Şöyle yaklaştırayım. Bakın net murçla adam burayı yapmış. Şuradaki bölümde yapmış. Şimdi bu doğal değil. yüzde doksan beş burada bir mezar işareti var. Kavimler bu V işaretini arkadaşlar mezar işareti olarak kullanmış. Eşkıyalar da yandan murç vurarak kimi zamanda bunu define işareti olarak da kullanılmış. Şimdi burada baktığımızda bak şu yön kısa, şu yön biraz daha uzun. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Burada bir mezar odası var. Ama şimdi bu işareti bazı zamanda uzun yönünde araştırmamız gerekiyor. Bu taraf kısa, bu taraf uzun. Kimi zamanda arkadaşlar karşılaştım. Sivri uç var bak. Görüyor musunuz? Sivri ucunda da araştıracaksın V'nin. Çünkü V'nin iki yönünde araştıracaksın. Sivri ucunda bir de uzun yönünde. Şimdi şurada geldiğimizde bak mükemmel murç var. Şurayı da adam bir kesme yapmış. Şu tarafa da bir tane daha murç vurmuş. Burada şimdi araziye baktığımızda düz bir arazi. Bu kaya yerli kaya arkadaşlar. Oturtturulmuş yerli kaya. Mükemmel bir işçilik var. Şimdi burada verim almak için ne yapmanız gerekecek? Burada arkadaşlar alan taramayla bakmak gerekecek. İlk başta bu hobi, hobi define sporunu yapıyorsan arkadaşlar, bunu spor olarak, macera olarak bunu yapıyorsan alan tarama mutlaka şart. Şimdi burada arkadaşlar ilk başta bir boşluk bakacaksın. Değerli zaten boşluğun içinde, odanın içinde değerli varsa ilk başta alan tarama boşluğu bulur, sonra içindeki değerliyi bulur. Bu bir mezar odasını temsil eder. Ama dediğim gibi bazı kavimler bunu define işareti olarak, eşkıyalar da define işareti olarak bunu kullanmış. Şöyle baktığımızda bu ve sivri ucu çok yön verilmiş. Murçlar uzun yönde bu tarafa verilmiş ama şuradaki murç, şuradaki kesme, şuradaki de bir oyuntu ne diyor? Sivri ucunda ya da diyor uzun yönünde diyor bir oda var diyor. Ya bunu eşkıya zir-, zirvede bir yerde yaptıysa uzun yönündeki yere ya müjdeyi koydu ya da bu taraftaki yöne Zulasını sakladı. İşaret gördüğünüz gibi bir işçilik arayacaksınız. Şöyle bakalım, bakın. Bir işçilik muşla yapılmış. Bunda söze gerek yok. Arkadaşlar, B işareti neyi temsil ettiğini, kavimler ne için kullandığını bu videoda da gördünüz. Burada alan tarama şart işte. Burada ne olması gerekiyor? Zirve bir, zirve iki Pro burada boşluğu net olarak burada size tespit eder. Değerliği de burada boşluğun içinde varsa odanın içinde size temsil ederdi. Ama oda çökmüşse hafif boşluk verip değerliğini otomatikman size bulabilirdi. Şimdi bazı duvar yapılıyor, duvar işareti veriyor ya bazı alan tarama, mesela zirve bir duvar işareti veriyor, boşluk vermiyorsa ağzına beraber kumla doldurulmuştur orası. Hiç boşluk bırakılmamıştır. Orada değerli veriyorsa, duvar işareti çıkarken de duvar işareti veriyorsa kumla içerisi doldurulup hava almayacak bir bölüm bırakılmıştır. O yüzden boşluk vermez arkadaşlar. Zirve bir, zirve iki Pro kesinlikle doğal boşluğa gitmez arkadaşlar. Yapı varsa yapıyı bulur. Gördüğünüz gibi bir işareti de burada sonuna geldik. Görüşmek üzere, saygılar, hoşça kalın.